Osmaniye Merkez Kuzey Çevre Yolu'nda meydana gelen kazada 3 kişi yaralandı. Edinilen bilgiye göre saat 23.30 sıralarında Kuzey Çevre Yolu ile Kemal Satır Caddesi'nin birleştiği kavşakta kaza meydana geldi. Aşırı süratli olduğu ileri sürülen Furkan Öztürk yönetimindeki 80 ABL 787 plakalı araç yol kenarındaki 80 LD 585 plakalı araca çarptı. Çarpmanın etkisiyle iki araç yol kenarındaki kafenin bahçesine girdi. Kazanın etkisiyle araçta bulunan 3 kişi yaralandı. Çevredekilerin ihbarı üzerine olay yerine çok sayıda polis, sağlık ve itfaiye ekibi sevk edildi. Yaralılar olay yerinde yapılan ilk müdahalenin ardından çevredeki hastanelere sevk edildiler. Öte yandan itfaiye ekipleri olası bir yangını önlemek için çarpan aracın akü bağlantılarını söktü ve aracın motor kısmına su sıkarak soğutma yaptı. Polis kaza ile ilgili çalışma başlattı.